Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar silah oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Adamın hası. Adamın hasını çıkartacağım. Arkadaşlar çok pardon. Bir saniye. Heh. Arkadaşlar çok pardon, böyle reklamlar gelirse kusura bakmayın. Heh, girdi oldu. seksen dokuz oldu. Ne diyor? İngilizce İngi yok, ben anlamıyorum. Neyse. Bu batırıyor. Tamam. Nasıl gidiyorum? Heh. Tamamdır. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Allah, kim vurdu lan bana? Heh. Hmm. Silahın da varmış. Allah! Silahlara bakın arkadaşlar. Bıçağımı çekiyor. Sen kimsin? Aa, öldü. Şurada bir yerde var mı arkadaşlar? Ne diyorsun? Ha, öyle mermi mi dolduruyorsun lan? Kaleye doğru yaklaşalım arkadaşlar. Koş koş koş. Koş lan koş. Şuraları kenarda bir şey oldu. Dağlara mağlara sokmuş olurlar arkadaşlar. Yani. Nereye gideceğiz? Buraya mı doğru mu gideceğim? Şöyle gideceğim. He, buraya gireceğim. Tamam tamam arkadaşlar. Anladım ben. Koş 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 koş. Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm. Adam gördüm. Arkadaşlar adam gördüm. Arkadaşlar böyle silahlı videolar çekmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olup... Aa! Vurdu. Abone olup like atın arkadaşlar. Kaçayım. Oğlum niye buraya geliyor?
Sorma. Aa! Vuramazsın lan sen bana. Headshot. Arkadaşlar e, böyle silah videodan ne oldu? Mermim bitti. Daha bunun yedi tane mermisi var. Oh. Allah anasını anlatacağım ha. Oh. Aa, kim vuruyor oğlum bana? Aa. Kim vuruyor lan? Arkadaşlar ben bu oyunu daha yeni yükledim. Size ben söyleyeyim. Koş koş koş. Heh, mermim beş tane kalmış. Mermi nasıl dolduruluyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Durum çok olsun. Ne oldu lan? Aa, yemin ederim öldürdüm. Yemin etmeyeyim de arkadaşlar belki olmamıştır. Menü. Ana menü. Bitti mi lan? Bitti mi lan? Yes. Bir saniye. İkincideyim. Yeah, ikideyim. Bu play olmuyor ama. Ne oldu? Bir şey mi yaptık arkadaşlar biz? Bana bir şey bir şey oldu lan. Arkadaşlar gerçekten yani neyse. Bıçağımı çekerim ha size. On mermisi var bunda. Arkadaşlar şuralarda bir yerlerde e, bir tane bir şey olacaktı. Çarkına sıçacağım. Tövbe tövbe. Arkadaşlar pardon. Gel lan buraya. Ah. Arkadaşlar çok pardon, böyle reklamlar giriş. Ne yaptım lan ben? Koş lan koş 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 koş. Ağzını burnunu kıracağız onu. Çekil lan. Ah mermi attı. Ay sıkmasana lan Allah'ın belası. Geri zekalı. Şöyle dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Çünkü ok gösteriyor yani. Gelin lan. Adam mısınız oğlum siz? Adamsanız gelin lan. Buraya mı giriyorum ben? Hı.
Koş koş lan koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi şunu ah. Nerede vuruyorlar lan? Ah. Arkadaşlar o bende. Allah mermim bitti. Koş lan koş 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 koş. Koşsana lan, öldürecek adam seni. Tamamdır. Headshot. Aa, al lan silahını. Aa, Allah senin belanı vermesin. Geri adamı Allah Allah. Ne yaptılar be? Arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar Allah'ınızı severseniz söyleyin. Şunu indirene kadar ben durmam lan. İn lan, in lan. Şöyle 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 gizlenelim. Arkadaşlar şöyle şuradan. Ah tamam ölü. Şuralarda arkadaşlar içeri gireceğim. Koş koş lan koş koş koş. Şöyle arkadaşlar böyle yapınca hızlanıyormuş. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Anasını. Nerede vuruyor lan bu? Geri zekalı.
Well done, soldier.
Nesin lan sen? Şurada bir tane var arkadaşlar. Ölmedi ya. Of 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 of. Arkadaşlar ya. Nasıl bir şey? Aa! Kim vuruyor oğlum? Kim vuruyor lan?
Oğlum duvara saklanmışım. Kim vuruyor? Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar dibine gidip onu vuracağım. Haber vermeyeyim arkadaşlar sıkıp. Oh. Aa, öldü. Ya süre mi vardı ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.